Kirli 12 grubunda bir yaşayıcımızın sorduğu ilginç bir soru var. Profesyonel eylemcilik ve eylem yapmayı meslek edinmek demiş. Uzun süredir takip ettiğim bir hususu sizlerle de paylaşmak ve beyin fırtınası yapmak istiyorum. Twitter'da bazı kişiler ve sayfalar var. Bunların sürekli olarak bir şeylere slogan atarak eylem yaptıklarını, her gün eylem yaparak gözaltına alındıklarını ve ertesi günü eyleme yeniden devam ettiklerini, sonra yeniden gözaltına alındıklarını ve bu döngüyü yüzlerce gündür tekrarladıklarını gördüm. Hatta aynı kişilerin farklı eylemler için de slogan attıklarını ve aynı anda birkaç eylemi devam ettirdiklerini düşündüren paylaşımlar oldu. Bu kişiler mimar, öğretmen, akademisyen, avukat ve bunun gibi ünvanlar taşıdıklarını ama muhalif oldukları için işlerini kaybettiklerini söylüyorlar. Her gün aynı yerde, aynı saatte hazır bekleyen polis aracının önüne çıkıp slogan atmaya başlayıp ardından paketlenerek götürülüyorlar. Bu kadar pankart, bunca gözaltı, bir de işsiz durumdayız diyorlar. Peki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Bu kişiler nereden ve nasıl geçiniyorlar? Şayet işsizlerse. Yoksa eylem yapıp gözaltına alındıkları her gün için bunlara birilerince para mı ödeniyor? Diğer bir deyişle profesyonel eylemcilik diye bir meslek sizce var mı? Bazı örnekler vermiş. Afişe etmemek için onları geçeceğim. Sizce bu eylemler eylemci, bölücü solperenlerin mesleği haline mi gelmiş? Yoksa böyle üretim yapmadan, çaba harcamadan sırf boş slogan atmak videolardaki arkadaşlara keyifli mi geliyor? Grubumuzda bu eylemlerin ciddi birer hak mücadelesi olduğunu savunacak biri olduğunu sanmıyorum ama varsa onların da argümanlarını okurum elbet. Bununla ilgili birkaç şey görüyorum ben. Konuşmadan önce arkadaşlara sorayım. Gerçekten işi eylem olsun da ne olursa olsun olan profesyonel eylemci tanıdığınız insanlar veya gördüğünüz insanlar var mı? Bu tür sürekli kronik eylem yapan insanlar birkaç sebepten dolayı bunu yapabiliyor. Öncelikle gerçekten öğretmen olup tak diye işsiz kalınca yapabileceği de başka bir şey olmadığı için meslek gibi sürekli aynı yere gidip gözaltına alıp bırakılınca tekrardan aynı yere eylem yapmaya gidebiliyor. Çünkü işsiz kaldığı için adamın işi o oluyor artık. Yani işini geri almaya çalışma oluyor. Aynen bizim zamanında işimiz nasıl iş aramaktıysa bu kişilerin de işlerini geri almaya çalışmak oluyor. O yüzden de yılmadan işe gider gibi bu şekilde eylem yapmaya devam ediyorlar. O yüzden bu videolardaki kişiler bu bahsettiğim insanlardan olabilir. Ancak ben şunu da görüyorum, kesinlikle hem Twitter üzerinden hem de fiziksel olarak da profesyonel eylemci insanlar var.
Ve ben de aynı soruyu aslında soruyorum kendime. Yani gerçekten bu adamlar para alıyor mu? Bu adamlar nereden besleniyor? Kim besliyor bunları? Yani Black Lives Matter'da olduğu gibi bizde de bu profesyonel eylemcilerin bağlı olduğu örgütlere para akıtan yerler mi var politik güç elde edebilmek için? Black Lives Matter'ı fonlayan kişilere bakıyorsun. Bir tanesi hariç tamamı şu Purge'deki kötü beyazlar var ya, zengin botokslu falan, yaşlı ama estetikli, bembeyaz böyle. En beyazın da beyazı yani. Öyle tipler hepsi. Yani baktığın zaman direkt film kötü adamı tipler. Bu insanların Black Lives'la ne alakası olur? Politik güç. Onları fonladıkları zaman istemedikleri bir adam başa gelince onların üstüne salabiliyorlar. Kaldı ki. Türkiye'de de bunun bir Türkiye versiyonu var. Yani politik güç elde etmek isteyen insanlar yurt dışından veya yurt içinden bu grupları fonluyor mu? Çünkü arkadaşlar açıkça konuşalım yani. Bazı insanlar var. Diyorum ya, üzüm yemek istemiyor adam, bağcıyı dövmek istiyor. Ne olursa olsun bak, sen de başa gelsen ben de başa gelsem kafaya koysak desek ki bu adamlar ne istiyorsa yapacağız ki eylemler bitsin. Olmayacak öyle bir iş. Gezi'deki provokatörlerle ilgili konuştuğum için insanlar bana Gezi düşmanı, Gezi karşıtı falan ekşide yazdılar. Hiç önemli değil. Geziciler ölsün dememişim en azından. O eksik kalmış. Efe Aydal geziciler ölsün dedi. O eksik kalmış. Onu da yazın. İnsanlar o sıcaklıkta onu görmek istemiyordu veya hissetmek istemiyordu ama bu provokatörler vardı. Ve işte insanlar ne istiyorsunuz diye sordukları zaman imkansız şeyler istediler. Yani emniyet müdürü hapse girsin bilmem ne, böyle şeyler istediler. Ya da bu biliyorsunuz duyar kasan eski ünlüler, yani ünden düşünce gündeme gelebilmek için duyarlı sanatçı moduna geçen ünlülerden bahsediyorum. Onlara da bazen soruyorlar. Birkaç tane isim biliyorum, söylemeyeceğim. Ne istiyorsunuz kardeşim? Adalet istiyoruz. Tamam da ne? Spesifik olarak söyle yani. Bu da onun gibi. Bu insanlar spesifik olarak ne istediklerini söylemezler. Veya söyleseler bile imkansız şeyler isterler. Black Lives Matter'ın şeyine bakın. Manifestosuna bakın. İstedikleri şeylere bakın. İmkansız şeyler yani. İşte zamanında Afrikalılara yaptığınız zulüm için zencilere şu kadar tazminat ödeyin bilmem ne. O parayla kalsa neyse, imkansız şeyler istiyorlar. Bir bakın manifestolarına. Evet, böyle insanlar var. Böyle insanlar ne işe yarar? Ne iş yapar? Ciddi ciddi bu adamlar maaş alıyor mu? Benim herhangi bir bilgim yok. Yani uzaktan bakıldığı zaman maaş alıyor gibi gözüküyorlar ama herhangi bir kanıtım yok. Herhangi bir duyum da almadım. Bileniniz varsa söylerse sevinirim. Yani mesela ben zamanında ateist LGBT Ezilen Komünistler platformundaydım. Güzel isim ha. Ateist LGBT Ezilen Komünistler. İşte orada bize şu kadar maaş veriyorlardı veya orada olan bir arkadaşım vardı. Böyle bir bilgisi olan varsa söylerse sevinirim. Dediğim gibi bana garip geliyor. Bu insanlara maaş vermiyorlar da umutla mı yönlendiriyorlar? Arkadaşlar devrim gelince hepimize para verecekler. Devrim olunca zenginlerin parasını alıp size verecekler hep. Bir arkadaşımız yorumlara yazmış. Para veriyorlar demiş ama sağ gruplardaki gibi böyle ciddi paralar değil, sadece kendilerini geçindirecek kadar demiş. Tabii ki bunlardan bağımsız olarak gene ünlü eskilerinden bahsedersek, adam biliyorsun oyunculukta kariyer yapamadı. Duyarcılıkta kariyer yaptı ama. Twitter'dan sürekli saçma sapan şeyler söylüyordu. Adamla dalga geçiyorduk, adam öyle öyle meclise girdi. Girdi mi götümüze? Çatır çatır vergilerden şimdi adamı besleyeceğiz. Bir de insan şunu düşünüyor. Bu kadar işsiz insanın olduğu bir ülkede, yani bu işi yapacak insan illaki olacaktır. İllaki. Koca koca adamların YouTube'dan 3 kuruş para için kendilerini nasıl rezil ettiklerini görmüyor musunuz? Ondan iyidir en azından bu iş. O işte çok güzel ha. Eskiden insanlar ünlülerden nefret ederdi ya. Para için rezillikler yapıyorlar falan. Bak bizim halkımız öyle mi? Ondan sonra televizyon yarışmalarına, Mehmet Ali Erbil'lere falan çıkmak için insanların yaptığı rezillikleri görünce yok ya bunlar izole birkaç insan, bizim genelimiz böyle değildir. Şimdi YouTube, Vine, Musical.ly, Snapchat bunlar çıktıktan sonra ellerine fırsat geçince 3 kuruş için insanların nasıl rezil, yani ünlülerden daha bile rezil durumlara kendilerini soktuklarını görüyoruz. Çok da güzel oldu abi görmemiz. İnsanların nasıl ikiyüzlü olduklarını görmüş olduk. Hep şey derler ya, kısa dönem yapanlar poşet, biz aslanlar gibi askeriz. Adamları 6 ay yapma şansı versen kaç tanesi uzun dönem yapar? Uzun dönem yapanlar çıkar. Ama emin ol ikide bir de poşet deyip duranlar onlar yapmaz abi. Görürsün bak. Nereden biliyorum? Lan zaten askerde herifi yataktan kaldıramıyorsun yani. Eve ama mektup yazıyor. Bugün de ölmedik anne falan. Sanki doğudayız anasını satayım. Ama yataktan kaldıramıyorsun. Sorsam ben poşet değilim gerçek askerim der. Bu da aynı hesap. Ya da işte şimdi bedelli çıktı ya. Bedelli 100 lira olsa mesela. O biz gerçek askeriz diyenler vermeyecek mi sizce? Birçoğu verir. Vermeyen olur diyorum. Çünkü birçok arkadaş da sivilde benim işim yok. Sivilde canım sıkılıyor. Bütün gün kahvede oturuyorum dediği için. Adam üzülüyordu yani askerlik uzun dönem bir de 15 ay <laughs> bitecek diye. Öyle insanlar da var. Bu profesyonel eylem yapanlar da biraz öyle büyük ihtimalle. Yani nasıl sağdan mal insanlar varsa soldan mal insanlar da var. Sağdan boş gezen insanlar varsa soldan da boş gezen insanlar var. Sağdakilerin neler yaptığını aşağı yukarı biliyoruz. Soldakiler de demek ki böyle işler yapıyorlar.